Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz dilekçenin tipografisi olacaktır. Bu dilekçenin tipografisi bölümü benim bizzat yazar olduğum Avukatlar İçin Dilekçe Yazım Teknikleri kitabının içerisindeki bir bölümdür. Bu, bu kitap Avukatlar İçin Dilekçe Yazım Teknikleri hukuk alanında, pratik hukuk alanında ya da özelde dilekçe alanında yazılmış en iyi kitap diyebiliriz. Yazar da benim. <laughs> Şimdi başlayalım. Öncelikle kitap tabi birçok bölümden oluşacağı için size rehber nitelikte, özet niteliğinde en az yirmi video planladım. Ansiklopedi ve rehber niteliğinde videolar olacak. Tabi ayrıntılı bilgi için kitabımı her platformda satılıyor neredeyse, edinebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Tipografi nedir? Bu tabi yabancılarda typography, tipo diye şeklinde de geçebilir. Yani Antik Yunan'a ait bir sözcüktür. Tipos, form, grafia yazmak demek. Aslında forma uygun yazmak. Ya da şekle, form tabii şekil manasına gelir. Ona uygun yazması. Yani, yani bir şey doğru düzgün yazmak anlamına gelir. Aslında grafik tasarım alanının konusudur. Estetik ile doğrudan ilgilidir. Doğu kültürlerinde hat sanatı, hani bizim Osmanlı tuğralar olsun ya da güzel şekilde hat sanatı yapılıyor ya mesela, tipografik özellikler içerisinde barındırılır, barındırır. Tabii e, tipografinin gelişimi ve tarihçesine bakalım. E, yazı olduğundan beri tipografi vardır arkadaşlar. Tipografinin amacı en bir cümleyle özetlersek güzel ve estetik yazıyla okuyanın güzel ve anlaşılır, okunaklı bir şekilde gözü yormadan okumasını sağlamaktır. E, Sümerlerden beri olduğunu tahmin ediyoruz arkadaşlar. E, bir tane saz yardımıyla çivi yazısını yapar Sümerliler. E, yani ilginç bir şey, yazıyı ilk geliştiren toplum. Tarihte e, bilinen ilk insanın ismi Kuşim'dir. E, kendisi katip veya muhasebeci olduğu tahmin ediliyor. E, tipografi o zamandan beri örnek şey o, o zamandan beri önem verilmiş. Tabii eski çağlarda arkadaşlar güzel yazı yazmak, tipografiye uygun yazmak, yani okunaklı bir şekilde güzel yazı yazmak çok önemliydi. Okuma yazma oranı hele antik dönemde yüzde bir iki, o da erkeklerdeydi. Yazıcılık, katiplik, muhasebecilik çok önemli meslekler olarak görülüyordu. Mesela burada bir hieroglif var. Antik Mısır'ı biliyorsunuz, resimli yazıyı, hieroglifi bulan insanlardır bunlar. Tipografi daha da önemli. Çünkü resim şeklinde yazdığınız, yazdığınız için resimlerin güzel olması lazım, anlaşılır yapmak adına. Bundan dolayı e, burada da katipler, yazıcılar tipografiye önem vererek okunaklı bir şekilde yazıyordu tarihsel olarak. Evet arkadaşlar, günümüzde kullandığımız alfabelerin temeli Yunan ve Roma alfabesidir. O alfabeleridir. Tabii birçok sesli harf eklediler. E, yazı yönünü bunlar tayin ettiler. Satır çizgisi diye tabir ettiğimiz şeyi yaptılar. Estetik kalite kazandırdılar.
Mesela burada ilginç bir şey var. Alfabelerin evrimi burada. Mesela burada A harfi öküz gözüne benziyor. Proto-Sinaic, yani Sina Yarımadası'nın ilk aşamalarındaki yaşayan insanların e, kullandığı alfabe. Sonra Finike, yani günümüzde Lübnan, Suriye, Doğu Akdeniz'de yaşayan halk. Sonra işte Antik Yunan, Antik Latin ve günümüze kadar A harfi oluşuyor. Mesela F harfi böyle ilk başta tek harfken sonra önce F'ye e, bir dal kırıyor diyelim. Sonra V, yani V'den de U, W onlara karşı bir evrim geçiriyor. E, tabi bunlar e, şey biraz daha entelektüel bilgi. Konuya ısınmanız amacıyla bunları anlatıyorum. Ve bizim için önemli olan sanayi devrimi ve günümüz. E, sanayi devriminde tabi Gutenberg'in e, matbaası, işte baskılar, e, daktilografya ile beraber bir sürü yazı tipi e, bu çağda pardon bu çağda e, geliştirilmiştir. Mesela Baskerville bin yedi yüz elli, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi yanlış hatırlamıyorsam bununla yazıldı. E, mesela Times New Roman, bakın bu e, İngiltere'de çıkan gazetelere bununla yazıyor. En fazla bunu kullanırız, bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar eski. Mesela Arial daha bin dokuz yüz doksan dörtte Helvetica örnek alınarak yapılmıştır. Verdana var. Yargıtay internet sitesinde Verdana kullanılır, doksan altı yapımıdır. Ee, bunlar tabii tipografik olarak en okunaklı yazı tipidir. Mesela gidip e, dilekçelerimizi bu tip, tabii ileride de daha çok detay göreceğiz. Bu tip güzel yazı tipleriyle tipografik olarak düzgün yazı tipleri yazmamız lazım. Yoksa Comic Sans'ta dilekçe yazmayalım. Evet, şimdi tipografinin kullanım alanlarına geldik. İyi örnek olarak şunu göstereceğim. Öncelikle şurada böyle küçük küçük yazılar var. Buradaki yazılar arkadaşlar İngilizcesi var tabii. Biz işte e, bu mesela e, bu posteri mesaj yollamak için götür götürüyoruz falan filan. Tabii burada e, bir doktorun göz testi. Gözünüz ne kadar bozuksa onu okuyamıyorsunuz. Orada soruyor. Çok akıllıca ve dizayn edilmiş bir e, yer. İkincisi tabii daha dağınık. Whatever the weather, we must move together. Yani hava ne olursa olsun birlikte hareket etmemiz var. Burada ülke bayrakları var. NATO ülkeleri arkadaşlar. Erken dönem bir NATO poster, propaganda posteri bu. Yani adamlar bunu oturup düşünüyor. Hem pazarlama alanında da çok kullanıyor tipografiyi. Siyasette, seçim, mesela seçim afişlerine bakın, parti afişlerine bakın. Çok iyi tipografiyi kullanırlar. Mesela ülke bayrakları var ve yağmurlu veya kapalı olacağını anladığımız bir hava var. Bunu hem koyu olmasını anlıyoruz hem de bu bayrakların olduğu şeyin bir rüzgar değirmenine benzemesini anlıyoruz. Yani hava olumsuz, hava kötü. Burada diyor ki hava ne kadar kötü olursa olsun together. Bakın. En son vurgu yapmış. Birliktelik mesaj, tek güç olma, bir e, birlik oluşturma, alyans oluşturma, NATO oluşturma. Yani çok güzel bir propaganda afişi olmuş. Tabii bunlar iyi, iyi örneklerdi. Şimdi kötü örneklere bakalım.
Evet arkadaşlar, kötü örnekler kötü gerçekten. <laughs> Mesela massage therapist ya da masaj terapist, artık nasıl okursanız, sırf şu gösterdiğim yerde bir boşluk olmadığı için e, tecavüzcüye masaj yap anlamı geliyor. E, normalde aslında masaj terapisti, masaj uzmanı olduğunu söyleyen bir afiş, ancak tecavüzcüye masaj, masaj yap anlamı var. Burada arkadaşlar Megaflix yazıyor. Hmm, ancak harfler arası boşluk, font, tabela hiçbir şey ayarlanmadığı için artık ne anlama geldiğini siz düşünün. Tipografinin dört numarası, yani dört numaralı ana alt başlığımız faydaları. Ee, okuyucu metne çeker ve okuma iştahının artmasını sağlar. Öyle yani zor yazılmış metinleri okumak istemeyiz. Mesela bilgisayar yazısını mı daha iyi okursunuz yoksa bir arkadaşınızın eliyle yazdığı bir şey mi? İkinci, okuyucunun dikkatinin dağılmasını önler. E tabi yani doğal olarak. E, işinizde profesyonel olduğunu yansıtır. Bu önemli arkadaşlar. Yani ben mesela bu sunum hazırlarken bile bir sürü yazım yanlış olmamasına, insanların sunumu izlemesi için görsel eklemeye önem gösterdim. Mesela e, dilekçelerinize kötü bir tipografiyle yazarsanız, başı sonu belli olmayan bir sürü font kullanılan, bu sizin işinizde amatör olduğunu gösterecektir. Yanlış bir şey. İşinizde markalaşmanıza katkı sağlar. Bu arkadaşlar Türkiye'de çok gelişmiş bir alan değil ama yabancı hukuk bürolarında adamlar kendilerine özel bir yazı tipi e, belirliyor ya da ofis e, daha talimatnameleri var. İşte sağdan üç buçuk santim olacak, başlık on beş, on dört font olacak gibi şeklinde. Yani o dilekçe verildiği andan itibaren hangi hukuk bürosuna ait olduğu üçüncü kişiler tarafından anlaşılabiliyor. Bunlar tabii çok üst düzey faydalar. Bunları da geçelim. Bizim için en önemli olan şey okuyucunun okunurluğunun artması. Bu kısma da şu an geliyoruz. Mesela tipografi bu kadar anlatıyoruz. Akademik ve entelektüel bilginin yanında amacı aslında bizim için okunurluğu doğrudan etkilemesi. Okunurluğu arttırır arkadaşlar. Tipografiniz düzgünse okunurluğunuz çok artar. Burada mesela ok-, bu okunurlukta dokuz tane faktöre doğrudan bağlı. Burada hepsi tam bir şekilde verdim. Şimdi açıklamalı bir şekilde anlatmak istiyorum. Ee, okuyucunun okuma yeteneği ve arzusu. Arkadaşlar okuyan bir toplum değiliz. Entelektüelimiz bile okumaz. Ortalama bir Türk dört saat sosyal medyada vakit geçirirken altı dakikacık sadece okuma yapar. Bundan dolayı e, muhatabımız dilekçe bir okunuşta anlamalı, o bir okuyuşta anlamasını sağlamalıyız. Güzel güzel dilekçeyi buna uygun şekilde yazmalıyız. iki. Söz dizimi. Devrik cümlelerin okunması zordur. Yani şiir yazmıyoruz, dilekçe yazıyoruz. üç. Cümlenin uzunluğu ve zorluğu. Mesela burada ben kötü bir örnek vermişim. Yani bilerek kötü örnek tercih ettim. Maddi olay ve hukuki vakaların bidayet mahkemesindeki kabule göre oluşunun mümkün olduğu söylenemez. Yani olumsuzluk var, Arapça sözlük var, sözcükler var. Ee, yani iki negatif bir pozitif, iki, iki yanlış bir doğru ediyor gibi daha zor anlaşılıyor. Bunun yerine daha kolay cümleler tercih etmeliyiz.
Ee, onun dışında kelimenin uzunluğu ve zorluğu. Arkadaşlar burada binaenaleyh falan, yani böyle kelimeleri kullananları ben görüyorum. Özellikle eski üstadlar arasında. Hem uzun hem de zor. Yani bilinmiyor. Bunlar bilinmiyor. Yani ma mafi. Yani bin dokuz yüz kırk yılında yaşasaydık bunu kullanmamız lazım da şu an kullanmamamız lazım. beş. Kelimelerin sık kullanılıp kullanılmaması. Mesela adli müzaharet, adli yardımdır. Vareste, duruşmadan bağışık tutulmaktır. Cismani, bedeni, bidayet mahkemeleri, ilk derece, hürriyette tahdit, kişi hürriyetten yoksun bırakma. Artık hangisi daha sık kullanılıyor? Bunların öz Türkçe hali daha sık kullanılıyor. Bunlar eskimiş kavramlardır. Okunurluğu azaltır. Konu. Arkadaşlar konuyu bilen bir insan ona göre, e, okuma yapar. Mesela siz bir tane önünüze bir tane dilekçe geldi. Hiçbir şey demesek dilekçe okuyup sonra zihninize çağrışım yapacak. Ama dilekçenin icra hukuku, istikak davası, ecrimisil davası ya da bir tane cezada hakaret davası savunma dilekçesi olduğunu konu kısmını okuyarak, konu kısmını ilk olarak görerek okursanız daha kolay anlayacaksınız. Bunlar ufak tefek detaylar ama okunurluğu çok arttırır. Satır aralıkları arkadaşlar, satırları çok ardış, dar ve geniş yapmamalıyız. Bunu ileriki dönemlerde çok detaylı bir şekilde anlatacağız. Sıkış tepiş olmamalı. Basımın kalitesi, e, tabii dilekçelerimizi veya, e, yani onun yerine vereceğimiz ekleri A dört sayfasında yapıyoruz. İşimiz yüzde doksan dokuz A dört sayfasında. Şimdi şöyle düşünün, A dört sayfasının kalitesi ve okunurluğu mu daha fazla? Yoksa mesela bankalarda para yatırıp para çektiğimiz zaman bize bir dekont fişi verirler. İnce bir kağıtta böyle silik yazılı olur, o mu daha fazla? A dört, yani yüzde doksan dokuz bununla işimizi göreceğiz ve yüzde doksan dokuz bu ka-, kağıdın kalitesi iyi diyebiliriz. Ve fiziksel çevre okuyucunun, bu biraz bizim etki alanımızın olmadığı bir alan. Mesela ortamın sıcak soğuk olması, ortamın ışıklandırmasının zayıf olması, okuyucunun aç veya susuzluğu. Bu önemli. Ramazan'da oruç tutarken dilekçeler daha zor okunur arkadaşlar. Loş ortamda daha zor okunur. Hemen insan bırakıp gitmek ister. Hatta bazı mesela kişiler yakın rahat göremediği için böyle, e, gözünü şöyle çıkarır veya uzaktan şöyle okumaya çalışır. Bu bile dilekçenin okunurluğunu etkiler. E, bu şekilde arkadaşlar videoyu mümkün olduğu kadar kısa, e, ve net tutmayı planlıyorum. E, bir sonraki videomuzun konusu, e, video metnindeki boşluklar olacak. Tabi boşluklar harfler arası, kelimeler, cümle, paragraf ve başlıklar arası boşluk. Dilekçenin şekli olarak, e, sunulması da bunlar önemlidir. Hepsinin izahatını yapacağız inşallah. Çok uzun bir video serisi geliyor. İddia ediyorum bu video serileri hangi baroda olursanız olun, o baronun size verdiği eğitimden çok daha fazla olacak. Ee, özellikle genç ve stajyer avukat arkadaşlarımız buradan çok yararlanacak.
E, ve son olarak kendi reklamımı yapayım arkadaşlar. E, bu kitabın yazarı benim. E, kitapta burada anlattığım birçok özetin daha detaylı açıklaması yer alıyor. Tüm seçkin kitapçılarda, seçkin yayıncılık basıyor ama seçkin, tüm seçkin kitapçılarda bulabilirsiniz. Hatta Trendyol ve Amazon'da bile satılıyor. Yani bu benim için gurur verici bir özellik oldu. E, ileri okuma isteyenler, bu işi daha etraflıca öğrenmek isteyen arkadaşlar kitabımı herhangi bir platformdan edinebilir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.